Vücudumuzda önemli bir role sahip olan böbrekler, idrar yoluyla atıkları uzaklaştırmak, kandaki toksinleri ve ekstra sıvıyı filtrelemekle yükümlüdürler. Kısacası böbrekler vücudun filtre sistemidir. Bu nedenle onlara iyi bakmalı ve sağlıklı tutmaya çalışmalıyız. İşte bu durumda ne yazık ki bazı yiyecekler böbreklere zarar verebilir ve işleyişini olumsuz şekilde etkileyebilirler. Böbreklerimize zarar veren yiyeceklerden ve alışkanlıklardan bahsedeceğiz bu videomuzda. Detaylara başlamadan lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sırt bölgemizde yer alan böbreklerimiz vücuttan atılması gereken zararlı maddeleri atar. Gerekli olan sıvı ve maddeleri de tutarlar. Eğer vücudumuzda kullanılmayan maddeleri atamazsak hastalanırız. Bunun için de böbrek sağlığını korumak son derece önemli. Bazı yiyeceklerse böbrek sağlığı için oldukça tehlikeli. İşte böbreklerinize ciddi şekilde zarar verebilecek yedi popüler gıda. Avokado. Popüler bir besin olan avokado besleyici niteliklere sahiptir. Ancak fazla yemek, özellikle böbrek hastalığı varsa tehlikeli olabilir. Bunun nedeni ise bu meyvenin yüksek oranda potasyuma sahip olmasıdır. Bunun için dengeli tüketmekte fayda var. Kırmızı et. Çok fazla et yemek böbrek sorunlarına yol açabilir. Çünkü hayvan proteinlerinin metabolize edilmesi çok zor olabilir. Bununla birlikte atık ürünlerin giderilmesi böbrekler için bir yük haline gelebilir. Hayvansal proteinler yönünden zengin bir diyette böbrek taşlarının gelişmesine yol açabilir. Kırmızı et, böbrek taşlarının sık görülme nedenlerinden biri olan ürik asit üretimini uyaran yüksek miktarda pürine sahiptir. Bunun yerine daha fazla sebze ve fındık yenilebilir ve bu sayede vücudunuzun ihtiyacı olan proteinleri almaya devam edebilirsiniz. Hiç et yemeyin demiyoruz ama dengeli tüketmekte fayda olduğunun altını bir kez daha çiziyoruz. Tuz. Çok fazla tuz tüketimi böbrek sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Böbrekleri sağlıklı tutmak için tuz yerine çeşitli baharatlar kullanın. Konserve çorbalar veya sebzeler, dondurulmuş pizzalar ve salata sosları gibi işlenmiş ve paketlenmiş yiyeceklerin tüketimini de genellikle fazla miktarda tuz içerdiği için azaltmanız gerekir. Muz. Böbrek sorunlarınız olduğundan şüpheleniyorsanız sağlıklı kalmak için doğru beslenmek gerekli. Bu da muz gibi yiyeceklerin tüketimini sınırlamakla geçiyor. Çünkü muzda bulunan yüksek orandaki potasyum böbrekleri düzgün çalışmayanlar için zararlı olabilir. Az ve öz tüketmekte fayda var. Süt. Vitamin ve mineral açısından zengin olan süt, aşırı tüketimi sonucunda böbrekler zarar görebilir. Çünkü sütteki fosfor böbreklerde stres yaratabilir. Burada altını tekrardan çizmekte fayda var. Süt tabii ki tüketilmeli ama dengeli tüketilmesi çok önemli.
Tam buğday ekmeği. Tam buğday ekmeği sağlıklı ve besleyicidir. Ancak çok miktarda tüketilirse böbrek sorunları olanlar için yarardan çok zarar sağlar. Bunun nedeni ise içinde barındırdığı yüksek miktarda fosfor ve potasyumdur. Portakal ve portakal suyu. Portakal ve portakal suyu kalorileri düşük ve C vitamini bakımından zengin olsalar da yüksek oranda potasyum içerirler. Böbreklerinizde sıkıntı varsa portakal ve portakal suyundan uzak durun. Aşırı potasyum kandan çıkarılmazsa bu vücudunuz için tehlikelidir. Evet, böbrek düşmanı besinler tüketilirse ne olur? Şimdi bu sorunun cevabına geçelim. İdrar farklılıkları ortaya çıkar. Köpüklü idrar yapılması, idrarda kan görülmesi, idrar renginde değişme, vücudun çeşitli yerlerinde şişme, ödem oluşması, üşüme hissi, sürekli yorgun hissedilmesi, nefes alma güçlüğü, yeme isteksizliği ve mide bulantısı, sırt kısmında şiddetli ağrılar, başın sürekli olarak dönmesi. Evet, olumsuz etkiler görüldüğünde böbreklerde bir hastalık olduğundan şüphe edilmeli ve doktora mutlaka danışılmalı. Tedavi sürecinde verilen ilaçlarla birlikte uzak durulması gereken besinler de tüketilmemeli. Aksi takdirde hastalıklar iyileşmez ya da sürekli olarak tekrarlar. Evet, şimdi bir başka sorunun cevabına geçelim böbreklerimizle alakalı. Üroloji uzmanları, doktorlar böbreklerin düşmanı beş alışkanlığı da bizlere anlatıyorlar. Peki bunlar nelerdir? Birinci alışkanlığımız, yetersiz sıvı alımına dikkat. Böbrekler için en önemli besin kaynağı sudur. Yeteri kadar alınmadığında böbrek fonksiyonlarında bozulmalar meydana gelir. Gün içerisinde yeterince su içilmediği takdirde toksinler ve diğer atık maddeler vücutta birikmeye başlar. Oysa atık maddeleri ve toksinleri arıtabilmeleri için böbreklerin günde en az iki litre suya ihtiyacı vardır. Bunu asla unutmayın. İkinci yanlış alışkanlığımız, İdrarınızı tutarak böbreklerinize bu kötülüğü yapmayın. Gün içinde tuvalete gitmemek için onlarca bahane buluyoruz. Ancak tuvaletimiz geldiğinde ertelediğimiz her durum böbreklerimize bir kötülük olarak dönmektedir. İdrar kesesi uzun bir süre idrarla dolduğunda idrar yollarında hipertrofi, hidronefroz gibi komplikasyonlar ya da ortaya çıkması kolayca önlenebilecek diğer hastalıklar oluşabilir. Ayrıca uzun süre idrar tutunca böbrek taşından böbrek yetmezliğine dek pek çok böbrek sorunlarına yol açabilirsiniz. Üçüncü yanlış alışkanlığımız. Yoksa siz hala tuzu hayatınızdan çıkarmadınız mı? Evet, biraz önce bahsetmiştik. Sürekli olarak fazla tuzlu yemek tüketimi böbrek sorunlarının yanı sıra diğer sağlık sorunlarına neden olabilir.
Dördüncü kötü alışkanlığımız tütün ve sık sık alkol tüketimine geçit yok. Alkol böbreklere ve karaciğere karşı olumsuz olan kimyasallar ve toksinler barındırır. Haliyle çok fazla tüketildiğinde böbreklerin iflas etmesi kaçınılmaz bir gerçeğe dönüşür. Sigara da aynı şekilde böbreklerin en önemli düşmanı arasında yer almaktadır. Böbrek yetmezliğine kadar götürecek ağır toksinler içeren sigara tüketimi hem kısa hem uzun vadede çok zararlıdır. Özellikle de hipertansiyon veya diyabet hastasıysanız bu maddelerden kesinlikle uzak durun. Beşinci yanlış alışkanlığımız, kötü beslenme alışkanlıklarıyla vedalaşın. Beslenmenin vücudumuzdaki organların sağlıklı işleyişi kadar ne kadar önemli olduğunu söylemeye bile gerek yok. Ancak bu konuda bilgi sahibi olsak da farkındalık sahibi olmadığımız aşikar. Çünkü her ne kadar zararlı olduğunu bilsek de yemek alışkanlıklarımızdan vazgeçmek konusunda aynı istikrarı gösteremiyoruz. Ancak sağlıklı böbrekler için uymamız gereken birkaç kural var. Öncelikle kahve ve çay tüketimini sınırlandırın. Çünkü kafein kan dolaşımını artırır ve böbreklere çok fazla ağırlık bindirir. Kırmızı et başta olmak üzere çok fazla hayvansal protein tüketmek böbreklerin yükünü artırır. Beslenmenizde protein ne kadar artarsa böbreklerde de o kadar çok çalışmak zorunda kalır ve zamanla yorulur. Aynı zamanda içinde yüksek miktarda şeker ihtiva eden gazlı içecekler de oldukça zararlıdır ve bu içecekler uzun vadede kronik böbrek yetmezliğine ve böbrek taşı oluşumuna yol açar. Evet, tüketilmemesi gereken besinlerden bahsettik ve videomuzun sonunda böbrekler için sağlıklı olan besinler hangileri, bunları bahsederek videomuzu noktalayacağız. Maydanoz C vitamini içerdiği için böbreklerin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Maydanoz da içerisinde C vitamini açısından zengin bir yiyecektir. Kabak çekirdeğinin içerisinde çinko bulunur. Ayrıca omega üç açısından zengin olduğu için diğer organlar için de fayda gösterir. Kavurmadan çiğ olarak tüketilmesi daha önemli. Elma ile birlikte böbrekler için lifli yiyecekler tüketilmeli. Lif açısından en zengin olan yiyeceklerden biri elmadır. Düzenli olarak tüketilmesi böbreklerin fonksiyonlarının sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olur. Bal kabağının içerisinde vitamin ve mineraller yer aldığı için böbreklere fayda sağlar. Ara öğünlerde ya da yemeklerin yanında salata şeklinde çiğ olarak tüketilmeli. Isırgan otu vücuttaki zararlı maddelerin idrarla atılmasına yardımcı olur. Çay olarak tüketildiğinde böbrekleri hızlı çalıştırır ve herhangi bir iltihap durumunda olumlu etkiler gösterir.
Yoğurdun içerisinde yüksek miktarda D vitamini bulunur. Böbreklerin çalışmasına yardımcı olur. Bu sayede vücuttaki tüm zararlı maddeler kısa sürede atılır. Limonun içerisinde C vitamini ile birlikte başka faydalı maddelerin de bulunması böbrek taşının oluşmasını engeller. Ayrıca böbrek taşının parçalanması için de iyi bir ilaçtır. Hem yemeklerde hem de salatalarda kullanılabilir. Ayrıca suyun içerisine sıkılıp içilmesi de faydalıdır. Tadını güzelleştirmek için bal takviyesi yapabilirsiniz. Evet, bu videomuzda böbreklerimize zarar veren yiyecekler, alışkanlıklar ve iyi gelen besinler hangileri bunlardan bahsetmeye çalıştık. Lütfen başkalarının istifade edebilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.